Arkadaşlar selamlar. Valorant turnuvası finaliyle sizlerleyim. Intel Monsters Reloaded 2024 turnuvasındayız. S Arena'da finalde şu anda bbl ile Giants var. Toplamda 4 takımda final günündeyiz. O zaman hazırsak içeriye doğru geçelim. İlk hoş geldin sen de.
Let's go. Hoş bulduk arkadaşlar.
Bu arada içeride farklı deneyim alanları, etkinlik alanları, 1vs1 alanları vesaire de var ve 3D yazıcıyla alakalı bazı muhabbetlere de denk geldim.
Hayda abi, kendimiz bir şeyler yapabiliyor muyuz peki?
Cosplayer'lar da var. Yaparız herhalde, deneriz ya.
Yaparız, bir şeyler deneriz.
<laughs> Şöyle bir bakalım. Alana girdiğimiz gibi bize ilk başta burada bir adet fotoğraf çekilme kısmı karşılıyor. Bunun bir adı vardı ya.
Photoshop, shot photo.
Yeni elementler uydurdu. Şuradan fotoğraf çekilelim. Oğlum Omen var lan.
Evet oğlum, onu diyorum, Cenk'in onu görmesi lazım diye.
Ajanımı buldum ya ben.
Saçını koklayabilir miyim?
Kokla. Kokla kokla.
Gel abi.
Beğendin mi?
Sana yemin ediyorum hayatımda aldığım en güzel saç kokusu abi.
Radiant kokuyor mu?
Radyant kokuyor abi.
Eyvallah.
Hem de sarı, hem de sarı neydi o anomali miydi? Anomali. Abi anomali silaha benziyorsun, yemin ediyorum sarısına benziyorsun.
Bu adam her etkinlikte fix buluştuğumuzda bunu söylüyor. Arkadaşlar şimdi böyle biz bir 1v1 alanına doğru gidelim. Orada 1v1'imizi atalım. Beni bir yensinler, tokatlasınlar. Burada Brimstone'la Cypher'ı bulduk. Kendilerini 2 vs 2'ye davet ediyoruz. Var mıyız?
Varız abi.
Kazanırsanız kostümler benim. Ben kaybedersem donuma kadar sizin. Anana Kayo mu? <laughs> Adamın adı Anana Kayo. Hazır mısınız? Hazırsınız, hazırsınız.
Aa, hassasiyet ayarlı.
Şu bir. Kim kaldı? Cypher'ın Brim mi kaldı? Şu iki. Bak Emir Van Tepe izle. Nice. Bak şimdi. <laughs>
Dur lan, ben daha ayıp olmasın, kamera falan. Aa, körüm. Abi hadi ben körüm, sen niye daha körsün? Bir radyant nasıl? DK. Sen God mode açmışsın.
Yeni fark ettim. Kapattım, kapattım. Biz de Emir'le onu acaba ne zaman fark edeceksiniz ya ona gidiyoruz.
Tabii efendim.
Arkadaşlar şöyle bir yüzük hediyesi geldi. Arkadaşımıza teşekkür ederim. Böyle şeyler harbiden güzel anılar oluyor. Benim bir tane anı kutum var. Orada böyle harbiden takipçilerden gelen şeyleri saklamaya çalışıyorum. Samet çok teşekkür ederiz tekrardan. Bu adamın arkadaşları Kombat'a benziyormuşsun diyormuş. Kopyamı buldum. Diyeceklerim bu kadar. <laughs> Şuraya mı bakıyoruz? Burada sanırsam bir Zorbot vurma challenge var. Zorbot'u vurduktan sonra galiba çikolata kazanıyoruz anladığım kadarıyla. Buranın konseptini sorabilir miyiz?
Zor modda 5 kişiyi öldürdüğümüz zaman ve uygulamayı indirdiğimizde çikolata kazanıyorsunuz.
Peki ben Zorbot'ta diyelim 15 vurdum. 3 kez katılabiliyor muyum?
Maalesef verebilirim.
<laughs> Okey. Başlatıyorum. Teşekkürler. Burada 3D makineleri var. 3D makinelerinden işte isteyen herkes sırayla istediği şeyleri yapabiliyor. Yapmaya çalışıyor en azından. İşte anlayan da anlamayan da elinden geldiğince destek alarak burada yapıyor. Gelin biraz onlara bakalım.
Taranıyoruz.
Gözlüğü çıkaralım abi.
Gözlüğü çıkaralım. Böyle kutaki mi? Saçma mı?
Deneyelim.
Tamam, yok.
Ya da cebine koysan daha garanti olur. Bir de göğsünden yukarı bir müsaade hareket ettirme, olur mu? Mimikler de olmasın. Dudakların kayar yoksa. Şu anda makine vücudunu infrared lazerlerle bombardımana ediyor aslında. Yansıyanları geri topluyor ve uzaya nokta yerleştiriyoruz. Hani sadece göğsünden yukarıyı taradığımda bile yaklaşık 4 milyon tane nokta konumlanıyor uzaya. Senin 3D modelini ortaya çıkartacak. Tamam abi. Teşekkür ederim. Şimdi sana sonucu göstereceğim.
Oo.
Saçları çok zor aldı. Aslında şimdi bunu proses edeceğim.
Renkleri nasıl yapıyor? Tekstürünü falan yolluyor mu?
Bir yandan da renk çekiyor ama buradaki ışık çok kötü.
Işık az.
Evet.
Az, çok kötü bir ışık.
Dolayısıyla işte adamın yarısı mor yarısı yeşil çıkacak. Gerçek cilt rengi yakalayamayacak. Ama
Benzemiş ya bana zaten.
Yok, mesh olarak benziyor şey zaten.
zaten bunu ZBrush'a falan aktarsam hani yüzündeki benleri ya da cildindeki o gözenekleri bile çıkarır.
Evet.
ZBrush'ta evet. Hatta buradan
Çok iyi oğlum. Arkadaşlar şimdi ban pick olacak. giantx ekibiyle BBL ekibi tarafının ban picklerini göreceğiz. Yavaş yavaş oraya doğru geçelim. Şu anda bu görmüş olduğunuz alanda karşılaşmaya geçmeden önce koçlar haritaları banlayıp seçiyor. BBL önce Ascent'i banladı, peşinden Giants Abyss'i banladı. BBL'in ilk seçtileri de Sunset oldu. Bu durumda da Giants tarafı aslında tarafı seçiyor. Haritayı kim seçerse karşısındaki rakip tarafları seçiyor. Peşinden Giants Pearl'ü, BBL Split'i, Giants Haven'ı seçti ve sona kalan haritada Bind oldu. Bu şekilde bir harita havuzu olacak. Arkadaşlar maç başlamadan önce bir orkestra var. Intel Monsters turnuvasına özel olan orkestraya doğru şimdi geçiyoruz. Açılış öncesi bir şov gibi düşünebilirsiniz. Muhtemelen sesim burada çok belli olmaz ama bence çok tatlı olmuş böyle bir organizasyon yapmaları. Ufaktan maç başlayacak.
Öncelikle bir şey sormak istiyorum.
Yes.
Skor tahmini.
Kanka, ben BBL'in yeneceğini düşünüyorum ama Salih abiyle yaptığım röportajda konuştuğum zaman bu turnuvada çok fazla deneyeceklerini söyledi.
Ben de öyle düşünüyorum.
Aslında bir noktada antrenman havasına geçirecekler ki ana sezona daha şey olsun diye, anladın mı?
Hani asıl taktiklerini şimdi vermeyecekler.
Ya asıl taktikleri vermemek değil, daha denemedikleri bir şeyleri turnuvada denemek daha farklı olur ya antrenmanda denemek. Onları da deneyeceklermiş.
Mantıklı tabii canım.
O yüzden bu durumda aslında biraz etki eder ama bakalım.
Ben 3-2 diyorum. Skor tahmini vermedin.
3-1.
Geldi çattı büyük final için. Heyecanlı mıyız Esra Arena? Duyamıyorum sizi. Bütün Türkiye canlı yayında sizleri takip ediyor ve büyük final geldi çattı. BBL Espor'un rakibi geliyor. giantx geliyor. Ve şimdi de Avrupa'yı sallayan takımımız BBL Espor sahnede.
Daha 40 saniyedeki cevabını alacağız. Bir kez daha Ascent yasaklaması, Abyss yasaklaması.
Ultisi var Shiva'nın. Bunu kullanmayı tercih etmedi Shiva. Site'e ilerliyor bir yandan. Gelen bomba bunu tabii ki bu bilgiyi verecek.
O ulti atacak.
Ulti attığında iki oyuncu bundan etkilenmek üzere.
O yakalayabilir.
Shiva TP olduğu için rakibi anlayamadı. Tomasi'nin şimdi tekrar kendine gelmesi mümkün.
Onu da yedi. Onu da yedi.
Ve bir imha fake'i Tomasi çıkacak mı? Çıkmadı. Soğukkanlı davrandı. Smoke var.
Oo.
Kaçtı buradan, çözmediğinin farkında oyuncumuzun. Şok. Tomasi bu şoktan sonra oynamak zorunda. Yarıya kadar alınmadı. Tomasi oldukça soğukkanlı. Shiva'da bir tane de flash var. Şimdi yarıya kadar almaya çalışacak.
Bakalım ne yapacak, şu an çok merak ettim.
Tomasi hamle peşinde ve en doğru zamanda çıktı maalesef.
Aa, NT. BBL tarafı şu an benim anladığım kadarıyla bambaşka bir şey deniyor. Çünkü bütün oyuncular farklı rollerde şu anda oynuyor. Örnek vermem gerekirse Jamppi mesela şu anda Duelist oynuyor, Chiva mesela Breach oynuyor. Profek aynı şekilde Sentinel'e geçmiş.
Ortada bakalım bir entry bulabilecek mi Yampi?
Tamamen bir rol swap var. Rolleri değiştirmişler.
Sesler arkasında Cloud ama
Bu da tahminimce bütün oyuncuların bütün rollere daha da adapte olup olası bir durumda takım arkadaşlarına verebilecek reaksiyonları arttırmak için yapılmış hamlelerden bir tanesi olabilir tabii ki de.
sıfır noktasında Tomasi. Cloud Profek'le karşılaşması ve
Şu an skor 11-8 ama böyle bir değişikliğe göre çok normal.
şimdi yavaş yavaş A'ya doğru akın ediyorlar. Harika bir clutch. Çok iyi clutch.
İlk maçı Giant X kazandı. Az sonra ikinci maç olacak. Şimdi zaten bir minik mola vakti oluyor. Bu molada da biraz böyle biz de alana doğru gireriz. Orada hem gelen insanlarla sohbet muhabbet ederiz hem de alanları deneriz birazcık.
Monster turnuvasının büyük finalindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Atmosfer şu an bayağı iyi görünüyor. Özellikle organizasyon da çok iyi. ESA tarafı olsun, Intel Monsters tarafı olsun. Zaten finalde de hem BBL hem Giants bilinen takımlar. Özellikle BBL taraftarıyla da içeriği bayağı doldurduğu için bence oldukça keyifli görünüyor şu an için turnuva serüveni.
Size de ilgi çok yoğundu. <laughs>
<laughs> Ya ben de Valorant tarafında elimden geldiğince işte öğretici, eğlenceli içeriklerime devam etmeye çalışıyorum. Sağ olsun burada da aynı zamanda benimle de görüşen, tanışan arkadaşlarımız oluyor. Aslında bizim için de iyi oluyor. Gelen insanlarla daha rahat böyle yüz yüze tanışma fırsatı daha iyi oluyor. Biraz internette, sosyal medyada, chatte ya da yorumlarda olmasındansa her zaman yüz yüze taraftarıyım ben. Daha böyle bir sıcak bir ortam oluşturuyor diyebilirim.
Bugün bu büyük turnuvada bu deneyimi yaşayamayan izleyicilerimiz için neler söylemek istersiniz?
Ya eğer insanların bu tarz etkinliklere katılma opsiyonları varsa bence katılsınlar. Çünkü gerçekten keyifli ortam oluyor. Ya sonuçta bir yandan kimimiz hobi olarak yapıyor, kimimiz iş olarak yapıyor, kimimizin e-sporcu olma hayali oluyor. Bambaşka hayaller oluyor. Burada hem bir noktada e-sporcularla, taraftarlarla, takım sahipleriyle, organizatörlerle tanışma fırsatlarınız olduğu için bence keyifli vakit geçirebilirsiniz. O yüzden bu tarz deneyimleri yaşamalarını tavsiye ederim açıkçası.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şampiyonun ödülünü vermek üzere, kupayı takdim etmek üzere Monster CEO'su ve aynı zamanda kurucu ortağı İlhan Yılmaz Beyefendi. İlhan Yılmaz Beyefendi buradalar. 50 bin dolarlık toplam ödülün 17.500 doları BBL eSports'a gidiyor. 1, 2, 3, işte şampiyon!
Yanımda hem benim abim hem de BBL'in koçu Salih abi var. Bizim tanışıklığımız bir 10 yıla kadar neredeyse dayanacak. Heyecan seviyen nasıl genel olarak bu kadro yapılanmasında?
Yampi IGL olmak istediğini söyledi. Ona bir projeyle gittik. O projeye inandı ve kabul etti. O yüzden onun IGL'liğinde etrafına böyle genç, hani bir şeyler yapabilecek, kendini geliştirebilecek, sürekli gelişime açık bir oyuncu grubu oluşturmaya çalıştık aslında.
Dinamik. Aynen.
O yüzden heyecanlıyım. Tabii nereye olacağı, ne olacağı belli olmaz. Valorant oynuyoruz. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Oyun.
Biz elimizden gelenin en iyi şekilde oyunculara destek vermeye çalışıyoruz. Turnuva açısından da onu sormam gerekirse biz off-season'da abi sonuç olarak şu anda 5 tane farklı insan ilk defa bir araya geliyor. Yani bizim bir çekirdeğimiz kalmadı. O yüzden de bu oyuncuların birbirine alışması, birbirine uyum sağlaması, birbirini anlaması, aynı sayfada olması tabii ki de bir zaman alacak. Bu zamanını da ne kadar nasıl çabuklaştırırız? Daha çok turnuvalara girerek, daha çok maç oynayarak. O yüzden bu iki turnuvayı da oynayabildiğimiz kadar harita, yani official harita oynayabilecek şekilde üstüne gideceğiz. Bu tercihi yaptık.
Gerçekten böyle off-season turnuvalarını bayağı aslında verimli kullanıyor. Ki bence official'da oynanan oyun hataları gözlemlemek açısından en iyisi o antrenmandan kıyasla.
Bugün çok farklı bir şey deneyeceğiz. Bence daha önce Valorant'ta kimsenin denemediği bir şey deneyeceğiz ilk haritada.
Hadi ya.
Çok farklı bir şey deneyeceğiz. Bakalım ona nasıl cevap verecek.
Çok merak ettim ben de. <laughs> Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Burada Monster'ın bir deneyim alanı var. Bu deneyim alanında kendilerinin yeni şu anda piyasaya sürmüş oldukları masaüstü bilgisayarlar, direkt olarak kasa hazır sistemleri bulunuyor. Bu hazır sistemlerde de benim bildiğim Monster'ın laptoplarda yaptığı direkt olarak ömür boyu süren 6 ayda bir yapabileceğiniz bakım fırsatını halen daha da devam ettiriyor. Aynı şekilde dilerseniz tabii ki de burada bunların da deneyimlerini yapabiliyorsunuz. Tabii ki de aralara herkesin burada olduğu görüntüler de gelecektir. Hazır sakinken bu durumdan bahsetmek istedik. Yan tarafa geçecek olursak da yine Monster'ın burada deneyim alanı ama burada bu sefer laptop kısmı bulunuyor. Laptoplar var. Buraya bu arada ekipmanları da koymuşlar. Herhalde ekipmanları da test etmek isteyenler. Gerçi bilgisayarda da var ekipmanlar. Arkadaşlar selamlar. Yanımda Monster Notebook'tan Bahri Bey var. Bahri Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Tanıtayım tabii. Benim adım Bahri Uysal. Monster Notebook için Global Pazarlama Müdürü olarak çalışıyorum. 2020 yılından bu yana ticaret faaliyetleri gösterdiğimiz Türkiye, Almanya, İngiltere, Dubai, Kıbrıs gibi pazarlardaki bütün pazarlama faaliyetlerini ekibimle beraber yönetiyorum nacizane.
Valorant'ta ilk defa böyle bir turnuva yapıyor. Intel Monster Reloaded 2024 turnuvası ile birlikte. Bunun öncesinde farklı oyunlarda CS'ye ben çok fazla denk geliyordum. Devam ediyordu. Bu turnuvadan sonra Valorant'ta daha farklı tarihlerde turnuvalara da dahil olmayı düşünüyor musunuz?
Tabii Valorant çok kıymetli bir oyun. Oyuncuları bir dinliyoruz. Bütün işimizi dizayn ederken ilk önce oyunculara kulak vererek başlıyoruz. Ana oyunumuz olarak Valorant'ı koymak istedik. Önümüzdeki Senelerde de bu oyunu Monsters Reloaded'ın bir parçası olarak, ana oyunu olarak görmeyi çok istiyoruz.
Ben aslında şeye de değinmek istiyorum. Hazır yanımızdayken çıkarmış olduğunuz yeni Monster masaüstü bilgisayarlara. Normalde hep laptop üzerinden gidiyordu. Bilgisayar olayı artık devreye girmiş.
Biz oyunculara kulak vererek işimizi dizayn ediyoruz. Onların değişen beklentileri, küçük küçük detaylardaki değişimler bile olsa bunların hepsini dikkatle inceliyoruz. Desktop işi aslında bizim için bu bakışın çok önemli bir örneği. Gerçek hayatı ete kemiğe bürümüş olduk ve bunun da ömür boyu bakım garantisi bizim yaklaşık 20 yıllık bir vaadimiz, müşteri vaadi. Notebook tarafında bunu çok uzun zamandır yapıyoruz ve müşterilerin de çok ilgiyle karşılık verdiği, beğenerek karşılık verdiği ve çok ciddi oranda da kullandığı bir, özellikle yurt dışında da bu çok ciddi şekilde karşılık buluyor, yankı buluyor. Biz notebook işinde nasıl yapıyorsak desktop işinde de tam sistem garantisi veriyoruz. Bugün bu turnuvanın içinde olmak, bu ekosistemin içinde olmak bizi çok heyecanlandırıyor öncelikle. Biz 2020 yılından bu yana 5.sini yapıyoruz bugün Monsters Reloaded. Intel buradaki en önemli destekçimiz. Onun yanında çok kıymetli markaların destek verdiği çok önemli bir turnuva haline geldi bu yıl. Oyun ekosisteminin her bir parçasına dokunan bir oyun festivali yaratmaktı. Global bir oyun festivali, bir platform yaratmaktı. Dolayısıyla bu vizyona doğru adım adım ilerliyoruz. Bu yıl ilk kez 4 tane çok büyük takımın yarıştığı, çok önemli takımın globalden gelen 2 tane takımla beraber yarıştı. Mükemmel bir finale burada ESA ile birlikte imza atmış olduk.
Tekrardan tanışmana çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
An itibariyle de vlogumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. BBL Intel Monsters Reloaded 2024 turnuvasını kazanmış bulunuyor. Umarım bu vlog sürecinde
Ufak bir eleştiri alalım. Nasıldı bütün gün bugün?
keyifliydi. Sadece biz fazla yürüdük mürüdük falan filan ya. Bir ayaklara yorgunluk vurdu ya arkadaşlar.
Evet ya, bütün gün ayaktaydık. Bir yorgunluk oldu.
Hakikaten vurdu. Onun dışında bence organizasyon, turnuva, etkinlik, taraftarların bile atmosferi gayet güzeldi her şey.
Çok keyifliydi.
Anlık olarak vlogumuzu o zaman sonuna gelelim. Umarım sizler için güzel olmuştur.
Bu vlog işleri bak beni sarmaya başladı. Bu arada daha fazla planlar da var. Bunları da söyleyelim. Yani ilerleyen dönemde belki vlog tarzı daha başka işler de olacak.
Evet.
Bunun da bilgisini verelim.
Olacak. Bakalım.
Valla bizi sardı. Yanlış mıyım?
Sardı sardı. Bu arada arka planda bu çekimde bize desteğini esirgemeyen Yeko'ya da çok teşekkür ederiz. Kendisini de bizzat portfolyosunu açıklamaya koyacağım. Olur da çalışmak isteyenler olursa alo hadi buradan da. Kendisi de çok emek verdi arka planda. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar tekrardan.
Görüşmek üzere. Bir dakika.
Görüşmek üzere.
Like atın, abone olun. 1 milyon olacağız.
<laughs>